Merhaba sevgili Başaklar, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Evet sevgili Başak Burcu, on bir Eylül iki bin yirmi üç haftası için hazır mısın? Ben hazırım. Sizin için niyetlenip fincanı kapattım ve siz değerli arkadaşlarım için, değerli dostlarım için yorumlayacağım. Tabii sizler de şu an benim kanalımdaysanız eğer, sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum ilginize ve desteğinize. yüz bin aboneye ulaşmama az kaldı ama sizlerin desteği de çok önemli, çok kıymetli. Eğer kanalıma abone olursanız, izledikten sonra eğer beğenirseniz, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Çok kıymetli sizlerin desteği benim için. Evet, hazır mısınız? O zaman ben de fincanı sizin için, sevgili Başak Burcu için, evet, sizlere de göstermek istiyorum. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da benimle temasa geçebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, Başak Burcu. Anahtar elinde. Merak etme, çok çabalamışsın bu anahtar için. Kalbinin anahtarı mı? Bir araba anahtarı mı? Yoksa bir evin anahtarı mı? Bu anahtar ama çok çabaladığını görüyorum. Çok çaba sarf ediyorsun ama biraz acele ediyorsun. Biraz daha yavaşlaman gerekiyor. Özellikle bu hafta biraz yavaşla ve bu çabaların, emeklerinin karşılığını gör. Çok az kalmış. Biraz daha böyle bir adım daha atman ya da elinden gelenin en iyisini yapman gerekli gibi. Yolunda gitmeyen neyse şu an yaşamında şak diye düzelecek. Sevgili Başak Burcu, on dört rakamı çıkmış. Oldukça şanslı olacaksın. on dört gün sonra şans, mutluluktan ağlayacaksın sevgili Başak Burcu. Aslında her şey bir anda gerçekleşecek. O yolunda gitmeyen şey neyse, düzelmez dediğin şey bir anda düzelebilir. Düşünüyorsun zaten, fazla konuşmuyorsun. Ve bu hafta diyorsun ki düşünmeyeceğim. Sadece doğruları konuşacağım diyeceksin diyorsun ve doğruları kime karşı konuşuyorsan, kime söylemek istediklerin varsa onun yüzüne söylüyorsun.
Şu an bir karar verme aşamasında mısın? Bu kararınla ilgili vermeden önce dikkat etmen gerekiyor atacağın adımlara ve biraz durup düşünmen gerekiyor. Daha çok kendini dinlemen gerekiyor sevgili Başak. Kendini dinlersen o zaman çok doğru adımlar atacaksın ve sonuçları çok harika olacak senin için. Üzülmeyeceksin. Uzağa gitme isteği mi var? Görevinle mi ilgili, evlenerek mi gitmeyi düşünüyorsun? Ya da bir arkadaşının yanına mı gideceksin, çalışmak için mi gideceksin? Ne amaçla gideceksen kafana çok fazla takmışsın bu gitme meselesini. Bu da sende takıntı oluşturmaya başlamış. Lütfen takılma. Her şey istediğin gibi olacak. O uzak yol senin için açılacak inşallah. Şu an kapalı ama. Evli misiniz sevgili Başak Burcu? Evlilikte tekrarlayan sorunlar gördün. Hep aynı noktadasınız eşinizle. Hep aynı konuları konuşuyor gibisiniz. Hep aynı sorunların etrafında dönüp dolaşıyorsunuz. Bu hafta lütfen geçmişi konuşmayın. Evliliğinizde ne yaşandıysa geçmişte yaşandı ve bitti. Tekrarlamayın çünkü eşiniz çok tepkili olabilir bu konuşma. Yani olağanüstü bir tepki gösteriyor çünkü karşınızda oldukça gergin ve sinirli. Zaten sizi dinleyen birisi var karşınızda. Merak etmeyin, o sorunlarınızı anlattığınız kişi kimse sizi çok iyi dinliyor. Sürekli konuşuyorsunuz, bir şeyleri anlatıyorsunuz zaten. Sizi rahatlatıyor. Belki profesyonel bir kişiyle konuşuyorsunuz ya da komşunuz ya da arkadaşınız, bilemiyorum ama bu haftada onun yanındasınız. Çok rahatlayacaksınız. Çok para mı kaybettin sevgili Başak Burcu? Para kayıpları yaşanmış. Yaralarım var bununla ilgili, acılarım var, hayal kırıklıklarım var. Ya paranı kaptırdın, ya borç verdin, ya kandırıldın, dolandırıldın, neyse. Çok acı yaşamışsın ama yaralarını saracaksın inşallah. Uzak bir yerden gelen bir kişi var. Evinize gelecek bu kişi. Bu kişi de yaralarınızı, maddi konularla ilgili yaralarınızı sarmanıza, hafiflemenize, bu sorunları atlatmanıza yardımcı olacak. Uzakta olan, uzakta yaşayan, uzun zamandır da görmediğiniz bir akrabanız ya da bir arkadaşınız da olabilir tabii ki.
Bir okul çıkmış. Bu okulla ilgili alınamayan karar ne? Bir karar verilemiyor bu okulla ilgili. Ya da siz mi okuyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Bir okul kararı verme zamanı gelmiş artık. Çok mu tercihiniz var önünüzde? Ama bu seçim sizin seçiminiz ve doğru kararı vereceksiniz inşallah. Çünkü alınamayan bir karar diyor ve geciken kararlarda size yanlış bir seçim yaptırabilir. Eski bir eş biraz canınızı sıkıyor sevgili Başak Burcu. Çok fazla kafanıza takmışsınız eski eşinizi, ayrıldığınız eşinizi. Ama bir konuşacaksınız bu hafta. Böyle bir konuşma geçecek aranızda. Peşinizi bırakıyor eski eşiniz. Bu konuşmadan sonra tek bir konuşma bekliyor sizden. Son bir kez kendini anlatmak ya da yanlışlarını düzeltmek ya da yanlış anlaşıldığını düşünüyor. Konuşma ihtiyacı var sizinle. Ya da bir paylaşımınız var maddi olarak. Bu paylaşımla ilgili de konuşacak. Ve bu konuşma son konuşma artık. Peşinizde olmayacak, merak etmeyin. Çok zorlu süreçler yaşamışsınız eski eşinizden kaynaklı. Uçak çıkmış ama böyle uçakla gidilebilecek bir yer. Böyle bir yerden birisi mi gelecek? Böyle bir yerde birisi mi var başka bir ülkede? Sevgili Başak, çok fazla kafa yoruyorsun onu düşünmekle. Çok zaman geçiriyorsun. Zamanını harcıyorsun onu düşünmek. Pardon. Bu kişinin üzerine fazla düşmeyin sevgili Başak Burcu. Çok fazla düşerseniz yani bu kişi uzaklaşıyor sizden. Uzaklaşmaya başlıyor. Yani kıskançlığı mı sevmiyor, baskıyı mı sevmiyor, kontrol edilmeyi mi sevmiyor? Duygusal bir bağınız var bu kişiyle. Bir evlilik düşüncesi mi var? Evlenmeyi mi istiyorsunuz? Böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Bununla ilgili mi baskı yapıyorsunuz? Bu hayatınızdaki kişi de olabilir. Lütfen üzerine düşmeyin. Eğer serbest bırakırsanız, rahat bırakırsanız o kişi zaten size dönecek ve sizi arayacak. Yanlış hesaplamalar yapıyorsunuz. Bakın rakamlar çıkmış. Yani kazancınızla ilgili yanlış hesaplamalar mı yapıyorsunuz? Bu hafta dalgınsınız sevgili Başak Burcu. Aman dikkat, dikkat edin.
Özellikle bacaklarla ilgili sorunlar yaşanabilir. Bacağınızla ilgili bir ağrı, bir kramp. Yani yanlış hesapladığınız bir miktar para, yanlış bir şekilde yanlış kişiye de verilebilir. Bir parayla ilgili sorun yaşanabilir. Ya da bir yere yatırabilirsiniz. Ya da değerlendirdiğiniz paranızı nasıl değerlendiriyorsanız yanlış hesaplamadan kaynaklı kayıplar yaşanabilir. Ya da böyle bir sorun. Böyle bazı belgeler karışabilir bu hafta. Bu karışıklık belgeler neyle ilgili belgelerse işinizle, eğitiminizle, sağlığınızla ilgili bir sağlık raporu da olabilir tabii ki. Böyle bir karışıklığa gelecek. Bu süreç uzuyor gibi. Yani size gelecek olan bir e, cevap ya da bir sonuç bu hafta gecikebilir. Karıştırmadan, hatadan ya da aksiliklerden kaynaklı. Eğer bir davanız varsa, mahkemelik durumunuz varsa yardım almanız gerekiyor bu mahkeme için. Eğer yardım alırsanız, destek alırsanız sonuç sizin için daha olumlu olacak. Halledeceksiniz bu konuyu, bu davayı. Ya da dava açmayı düşünüyorsanız yardım almanız gerekiyor. Tek başınıza bunu yapamazsınız sevgili Başak Burcu. Kendini duyacaksın bu hafta. Kendini duydukça çok şeyin de farkına varacaksın. Evet sevgili Başak Burcu, hazırsanız eğer kartınızı da seçelim. Bakın ben de bir aksilik yaşadım. Siz de görüyorsunuz. Sizin için bir kart seçiyorum. on bir Eylül iki bin yirmi üç haftası için Başak Burcu'nun Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Başak olan dostum için evet muka-, mukadderat kartı çıktı. Yani kadersel her şey diyor. Yani bu hafta yaşayacağın her şey kadersel sevgili Başak. Birliktelikler, olaylar, haberler, her şey kadersel. Olması gerektiği zaman yani sistem kendi kontrolü dışında işliyor. Yani siz akışa bırakmanız gerekiyor her şeyi. Zamana bırakmanız gerekiyor. Zorladığınız neyse, kontrol ettiğiniz neyse ya da olmasını istediğiniz konu, olay neyse artık akışta olmalı. Esnek olmanız gerekiyor. Yani kaderden kaçamazsınız diyor. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgili Başaklar, iyi haftalar diliyorum sizlere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.